Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur.
Bahar, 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 Bahar dayan.
Salına da salına da gel.
Bahar dayan, Bahar. Bahar dayan.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana.
Bir tanem dayan. Yavuz! Yavuz ne oldu? Dayan. Kaçıyor, kaçmasın! Düş peşine! Kaçtı, çabuk yakala! Bahar sık dişini. Bu sefer olmaz. Seni kaybetmeyeceğim, tamam mı? Duyuyor musun beni Bahar? Bahar. Sen benimsin, benimlesin Bahar.
Bana pek öyle gelmiyor Yavuz. Sana şunu söylemiş miydim?
Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Neyi?
Zaten bende talih yok, seni benden alırlar.
Ben bu sonları hiç sevmem.
Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Bahar dur.
Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyor.
Ee, pardon. Hastamız vardı.
Başınız sağ olsun.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin
Ne?
Maalesef başaramadı.
yanında. Sesin uzaklaşır her
Ne diyorsun sen ya?
Çok üzgünüm.
bir adımda, ayak izi kalmadan gidiyor.
Ki... Değil mi?
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum. Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyor.